Kısaca bu bölümde Kur'an-ı Azimuşşan'ın ne olduğundan, kıymetinden, ehemmiyetinden bahsediyor. Allah Azimuşşan Kur'an-ı Kerim'ini bize anlatırken onu surelerin içerisinde, ayetlerin arasında farklı isimler ve farklı vasıflarla zikreder. Bu sadece lafız cihetinden bir tefennün için değildir. Belki insanlara hidayet olarak, insanlara rehber olarak, insanlara manevi bir reçete olarak sunulan Kur'an'ı iyi anlayalım. Onun nasıl meziyetlere sahip olduğunu, hangi sıfatlara sahip olduğunu, hangi isimleri hak ettiğini Cenab-ı Hak bize anlatmak, bize öğretmek ister. İsimler önemlidir. Sevgili Allah'ımız velillahil esmaul husna diye kendisi bile kendi isimleriyle iftihar eder. Velillahi, Allah içindir el esmaul husna buyurarak. Bununla beraber biz kullarına da, ey kullarım, belki övünmeye ihtiyacım olmadığı halde, belki varlığında sıfatlarına bile muhtaç olmaktan müstahni olduğum halde size isimlerimle iftihar ediyorum. Öyleyse siz de yarın ve bugün kendisiyle övüneceğiniz, kendisiyle iftihar edeceğiniz, beğenileceğiniz isimler edinin demek istiyor. Onun için Efendi Hazretlerimize birisi gelse, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da aynısını yapardı. Eğer ismi İslamiyet'e, Müslümanlığa pek münasip değilse, bizim medeniyetimize ait, bizim kültürümüze ait, inancımıza yakışan bir isim değilse, onu hemen değiştirirler, tecdid ederler, yeni bir isim verirlerdi.
Allah önce ismiyle İslam'a nispet edilmeyi bizlere nasip eylesin. Sadece ismi duyulduğu zaman, bu demek ki Müslüman bir ailenin çocuğu denilecek kadar hakkımızda hüsnü şehadeti kolaylaştırmaya bizleri muvaffak eylesin. Şimdi bir insan düşünün. Hiç tanımadığınız birisiyle sizi tanıştırmak istiyorum. Size o insanın dünyanın en iyi tabibi olduğu söylense dikkatinizi çeker. Sadece bununla iktifa edilmeyip aynı zamanda bu insanın dünyanın en iyi mühendisi, en iyi mimarı, en iyi sanatçısı, en iyi edebiyatçısı diyerek böyle bütün vasıflarını saysak 20'ye yakın dünyanın en iyi ustası olduğunu ifade edecek farklı meziyetlerini söylediğimizde ister istemez bir vasfını duyduğunuz kişiye gösterdiğiniz ilgiyle 20 tane ayrı özelliği zikredilmiş bir insana olan iltifatınız, hayranlığınız, onunla aynı karede yer alma, onun yanında görünme gayretiniz farklılaşır. Cenab-ı Hak bazen ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ ف۪يهِ der. Kur'an gibi güzel yazılan bir kitap yoktur. İnne hâzel Kur'an yehdi lilleti hiye akvem der. Okunanlar içerisinde Kur'an kadar okunması lezzetli olan bir kitap yoktur. Hüden lil müttakîn der. Onun tam bir hidayet rehberi olduğunu söyler. Ve nunezzilu minel Kur'ani mâ huve şifâun ve rahmetun lil müminin der. Onun gerçekten bir şifa olduğunu bize ihtar eder. Onun rahmet olduğunu, rahmet demek insanı bağışlanmasına vesile olup sonra da hak ettiğinden daha fazla lütuflara mazhar olmasına vesile olan demektir. Böyle Allah Celle Celaluhu yaklaşık 17-18 farklı isimle, farklı özellikle Kur'an-ı Azimuşşan'ı bize anlatır. Ve Kur'an'a verilen bütün isimler, bütün vasıflar Kur'an-ı Azimuşşan'ın kendi sahasında hak ettiği en zirve vasıflardır.
Sadece hidayet olsaydı o bile yeterdi onu kabul etmek için, onun ehli olmak için, onun yanında durmak için. Bütün bu özellikleri ihtiva ettikten sonra artık azıcık aklı olan için Kur'an'ın uzağında kalmak kabul edilebilir bir şey değildir. Allah Celle Celaluhu malımızla, canımızla, ömrümüzle, gençliğimizle hepimizi Kur'an'ın hadimi eylesin. Onun için ona emek verenlerin hiçbir emeği zayi olmaz. Allah zayi edecek hatalardan bizleri muhafaza eylesin. Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sırrahu, Cenab-ı Hak ona da, bütün hastalarımıza da, yaşlarımıza da şifalar ihsan eylesin. Ankara'da eski ihvanlarımızdan birisi bir rüya görüyor. Onu Efendi Hazretlerimize anlatıyor. O kadar hoşuna gitmiş ki Hatmi Şeriflerde defaten bunu anlatıyor Efendi Hazretlerimiz. Ama haftalarca aynı şeyi tekrar etti. İyice zihnimize yerleşsin diye. Rüya aslında tek başına bir anlam ifade etmez. Burada usulü fıkıh dersi okurken Efendi Hazretlerimizi bekliyoruz. Ali Kuşi diye bir hoca kardeşimiz vardı. Acemoğlu Camii'de, Cebecibaşı Camii'nin müezziniydi. O da derse gelir. Dersten önce şuraya girerdi, minberin altına. Dersiyle meşgul olurdu. Efendi Hazretlerimizi beklerken orada zikrullahla meşgul olurken bir geçkinlik oldu. Bir şey gördü. Heyecanla yerinden fırladı. Dediler ki bana, ne dediler Ali Kuşi? Vallahi de billahi de bu dersler devam ederse küfür yıkılacak, İslam gelecek, küfür yıkılacak, İslam gelecek, küfür yıkılacak, İslam gelecek. 3 sefer bana böyle dediler dedi. Diğerinde duramıyor. Daha taze. Bunu anlattı hoca efendi. Böyle omuz silkeledi. İşimiz rüyaya kaldıysa zor dedi. Yani kabul etmedi. Biraz sonra Efendi Hazretlerimiz içeriye girdi. Bu tepkiden haberi yok. Ali Kuşi hemen gitti Efendi Hazretlerimize, dedi ki, efendim böyle böyle bir rüya gördüm. Efendi Hazretlerimiz sanki meclisin kokusunu almış.
Önce buyurdu ki, Ali Kuşi, biz rüya ile amel etmeyiz dedi. Ancak bir rüya şeriata muvafık olursa onu da baş tacı biliriz buyurdu. Senin gördüğün bu rüya şeriata muvafık olduğu için bunu kabul ediyoruz buyurdu. Şimdi rüya ile alakalı bu hatıradan sonra Ankara'daki o ihvanımız öldüğünü görüyor. Öldüğünü. Allah ölümü unutarak yaşamaktan bizleri muhafaza eylesin. Öldüğünde gözünü mahşerde açınca kendini ulemanın arasında görüyor. Ali Haydar Efendi hemen yanında bunu tanıyor. Ona soruyor, diyor ki, ben seni bırakıp buraya geldiğimde sen hoca değildin. Şimdi hocaların arasında ne arıyorsun? Yoksa benden sonra okuyup icazet mi aldın diyor. O da diyor ki yok diyor. Peki o zaman söyle bakayım. Seni ulemanın arasına katan ne amelin var? Onu söyle diyor. O da başlıyor işte. Namaz kılardım, oruç tutardım, hacca gittim. Ali Haydar Efendi bunları sayma dedi. Bunlar kendin için yaptıkları. Öyle bir şey söyle ki Kur'an için yaptığın bir hizmetin olsun. Madem hoca değilsin, o zaman Kur'an için yaptığın bir hizmet söyle ki buraya geliş sebebini anlayalım. Biraz düşündü. Benim dedi bir tane minibüsüm var dedi. İlim talebeleri veya hocalar vaaza gideceği zamanda beni ararlar. Ben de hiç hayır demeden onları vaaza, sohbete götürür, emr-i marufa getiririm. Acaba bu olabilir mi deyince Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sırrahu buyurmuş ki, ha bunu söyle bunu. Ha bunu de. İşte seni ulema ile haşredilmene vesile olan budur buyurmuş. Allah Celle Celaluhu ümmetin seçilmişleriyle yaşamaya, ümmetin seçilmişleriyle haşrolunmaya bizleri muvaffak eylesin. Burada ilimle uğraşan talebe kardeşlerim veya hoca kardeşlerim, iki kişiyle ilgili Efendi Hazretlerimizin böyle bir tembihi var.
Medresede talebenin başında bulunup onları yetiştirmek için uğraşırken dışarıdan gelen vaaz-ı nasihat tekliflerine fazlaca kendini kaptırmış. Hoca tabii ki vaaza gidecek, sohbete gidecek ama giderken talebesini aksatacak şekilde değil. İnsan buna gayret ederse onu da idare eder, öbürünü de. Bütün hayırları ömrüne sığdırabilir. Bunlar derslerini aksatacak, talebe yanında durmayı ihlal edecek, onun yetişmesini noksan kılacak şekilde vaazların, sohbetlerin cazibesine katılıp, kapılıp vaaz vaaz gezmeye başladılar. Efendi Hazretlerimiz onları ikaz etti. Dedi ki, bir tanesi Halim Hoca'ydı, vefat etti, Allah rahmet eylesin. Sen dedi talebenin başında bulunmuyor, sürekli vaaz nasihatlara gidiyorsun. Galiba ulema ile değil, cemaatle yani avamla haşrolunmak istiyorsun dedi ona. Galiba sen ulema ile değil ya avamla haşrolunmak istiyorsun, öyle anlıyorum dedi. Evet. Müminlerle haşrolunmak da kötü bir durum değil ama âli himmet olmak icap eder. Şimdi İmam Rabbani Kaddesallahu sırrahu bu mektupta Kur'an-ı Azimuşşan'ın bildiğimizden farklı bir yönüne işaret ediyor. Kelam kitaplarında, itikat kitaplarında Kur'an-ı Azimuşşan'ın kelimeleriyle, elfazıyla kelam-ı nefsi aynı şey midir, farklı mıdır? Bu mesele tartışılır. Neticede İmam Rabbani Kaddesallahu sırrahu kendi içindeki takdim, tehir ve telaffuzu bir kenara koyarak İmam Rabbani Hazretleri buyurur ki, bu fakire göre Kur'an'ın kelime ve harfleri kelam-ı nefsi, yani Allah'ın sıfatı olan kelam-ı nefsi ile aynıdır der. Arada tek bir fark var ki o da bizden kaynaklanır, bizim acziyetimizden kaynaklanır. Biz Kur'an'ın Elfazını ve kelimatı Kur'aniyeyi takdim ve tehirsiz telaffuz edememek o bizim noksanımızdır. O olmasa kelimat-ı Kur'aniye ile huruf-u Kur'ani kelam-ı nefsinin aynısıdır der. Peki buradan nereye gidiyor? Bütün kainata Allah Celle Celaluhu'nun esma-i sıfatları tecelli etmiştir. Mesela bizim aslımız yok iken Allah Celle Celaluhu vücut sıfatını bize aksettirmiş ama aslıyla değil. Vücut sıfatının belki binlerce kez zille dönüşmüş uzantısıyla. Yani şu ışığın tam dibine yaklaştığın zaman aslı, onun en son ulaştığı noktaya zil deniliyor. Allah Celle Celaluhu kainatta tecelli eden esma-i sıfatları böyledir. Mesela bizde ilim var, Cenab-ı Hakk'ın ilminin aynısı değil. Allah Celle Celaluhu o ilminden bir zil, bir toz, bir tane bize aksettirmiştir. Sıfatların bize intikali, bize aksetmesi, bizde tecelli etmesi, bizde zuhur etmesi böyledir. Allah Celle Celaluhu hangi kulunun görmesini istemiş? Kendi basar sıfatından, onun zillerinden, onun akislerinden, uzantılarından bir tane bize lütfetmiş, hediye etmiş. İşitmeyi murad ettiği kul hakkında aynısını yapmış. Bütün sıfatları bu aleme bizde veya sair mahlukatta tecelli ederken asıllarıyla değil, zilleriyle tecelli ettiğini söylüyor. Ama bir tek sıfat bundan müstesna, o da kelam sıfatıdır. Kelam sıfatının karşılığı olan Hazreti Kur'an bu aleme zilleriyle değil, bizzat asılla tecelli etmiştir diyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Azimuşşan Allah'ın sıfatı olarak, kelam-ı nefsisi olarak bu aleme aslıyla tecelli ettiyse buradan birçok anlam çıkarmak mümkün. Cenab-ı Hak gözümüze verdiği görmekle her şeyi görmemizi istemiyor. Her şeyi işitmemizi istemiyor. Her şeyi irade etmemizi, her şeye kadir olmamızı istemiyor. Ama Allah Celle Celaluhu kelam sıfatının aslıyla bize tecelli ederek Kur'an'ı tamamıyla anlamamızı istiyor.
Tamamıyla hidayet bulmamızı istiyor. Allah Celle Celaluhu beşeriyetin hidayetine o kadar iştiyaklı ki, o kadar bunu istiyor ki, o kadar bunu murad ediyor ki, Allah Celle Celaluhu insanları hidayet edecek, insanlığı tedavi edecek reçeteyi suretiyle değil, zilleriyle değil, bizzat aslıyla bahşediyor. Onun için İmam Rabbani Kaddesallahu sırrahu son cümlelerinde diyor ki, bundan sebep Kur'an-ı Azimuşşan'ın şefaati herkesin şefaatinin üstündedir diyor. Meleklerin şefaatinin üstündedir. Yani şöyle düşünün, mahşere gittiniz, Cibril-i Emin gelse hususi olarak dese ki, Ahmet abi, Ahmet abi gitti. Mahşere gittin. Daha ailen, çocuğun, tanıdıkların seni karşılamadan Cibril-i Emin sana bir torpil yapsın. Gelse seni hususi karşılasa. Allah Celle Celaluhu beni sana yardımcı olarak yolladı. Burada hiç kaygılanmana gerek yok. Ben yanındayım dese, insan herhalde mahşere dair hiçbir endişe çekmez. Veya diğer melekler veya herhangi bir peygamber, nebi veya resul, Hazreti Adem gelse, insanlığın babası, Hazreti Musa aleyhisselam gelse, Hazreti İbrahim aleyhisselam gelse, ulul azim peygamberler, hatta Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gelse, o gün korkma. Senin bütün suallerine ben cevap vereceğim. Senin bütün hesabını ben ödeyeceğim dese, insanın hiçbir kaygısı, endişesi kalmaz. Ne kadar rahat olur. Anamızdan yeniden doğmuş gibi oluruz. Ahiret bizim için gerçekten vuslat olur. Şebu aruza döner. İmam Rabbani Hazretleri diyor ki, Kur'an'ı öyle anlayın ki diyor, şu aslıyla bize tecelli etmiş olan, takdim tehirini bir tarafa ince bir perde olarak koyup bakabilirseniz bu Kur'an, Allah'ın kelam-ı nefsisinin bizzat aslının tecellisidir. Aslının kendisidir. Öyleyse onunla ne kadar ünsiyetiniz, ne kadar yakınlığınız varsa bilin ki Kur'an-ı Azimuşşan yarın size ona göre şefaat edecek. Ama mümkünse Kur'an'la olan akrabalığınız birden fazla olsun. Birden fazla.
Yakınlığınız farklı cihetlerle olsun. Anadan akrabalığınız olsun, babadan akrabalığınız olsun, hanımdan akrabalığınız olsun, çocuklardan akrabalığınız olsun. Maddi olarak onunla bir ünsiyetiniz, dilinizin onunla bir ünsiyeti, zihninizin onunla bir ünsiyeti, amellerinizin onunla bir muvaffakatı. Yani ne kadar farklı yönlerle onunla bir irtibatınız, bağınız olursa, Kur'an'ın yarın Allah'ın huzurunda bize şefaati daha güçlü olacak. Yani bir melek bile geldiğinde kendimizi emniyette hissediyorsak, Kur'an-ı Azimuşşan korkma, ben buradayım, seninle beraberim, sana bu alemde şefaat etmek üzere yetkilendirildim dediği zaman, onun şefaati diyor İmam Rabbani Hazretleri, peygamberin, herhangi bir Resulün veya herhangi bir meleğin şefaatinden Allah katında daha kıymetlidir. Çünkü Kur'an Allah'ın kelamıdır. Cenab-ı Hak ona tam iman etmeyi, onun mucize yönlerini her yönüyle keşfetmeyi bize nasip eylesin. Lafzıyla muciz, ahkamıyla muciz dediğimiz Kur'an-ı Kerim, mahşere gittiğimiz zaman ehline nasıl ikramlarda bulunduğunu gördüğümüz zaman onun farklı bir mucize yönünü daha hep beraber müşahede etmiş olacağız. Allah hepimizi, bütün neslimizi ve zürriyetimizi Kur'an hadimi, hizmetçisi eylesin. Evet.